Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere G T A San Andreas'ta bazen görüyorsunuz şey videoları paylaşıyorum, hani San Andreas görev videoları, puzzle, banka soygunu falan. Onu nasıl yapabileceğinizi anlatıyorum. Yani DYOM modu işte. DYOM modu nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. İlk önce arkadaşlar üç farklı mod mu diyeyim, üç farklı şey indireceğiz. Klasör indireceğiz. İlk önce bunu indiriyorsunuz. Sonra Cleo beş indiriyorsunuz. Önceki videolarda demiştim Cleo beş nasıl indirilir. Sonra bu ne lan? Mod Loader, bunu indiriyorsunuz. Hepsini indirelim. Arkadaşlar üç dosyayı da indirdik. Ee, oyun dosyasına gireyim. Ha. üç dosyayı indirdik. Buradan, e, Cleo'yu direkt oyunun dosyasına atıyorsunuz. Direkt. Ben attığım için yapmayacağım. Sonra, e, hangisi var? Mod, e, Mod Loader. Cleo Mod Loader'e ihtiyacınız yok, e, bunun için. Sonra son klasörünüz var DYOM diye. Buradan belgelere gidiyorsunuz. Buradan San Andreas'ı buluyorsunuz. San Andreas'a girdim. Sonra buraya bunu atıyorum. Ama ben attığım için bazı şeyle görevlerim olduğu için yapmayacağım. Sonra bunda işte oyunun save dosyası klasörüne gidiyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Sonra görevleri nasıl koyacağınızı anlatacağım. Şimdi bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Design Your Own Mission diye. Showroom Mission diyorsunuz. Buradan istediğiniz görevi buradan aratabilirsiniz. Banka soygunu, görev, hikaye falan istediğinizi aratabilirsiniz. Ee, buradan mesela buna tıkladım. Ee, yok bu zipmiş. Zip dosyaları falan oluyor. Bazı görevlere özel. Bu da zip lan oğlum, hepsi zip bunların. Yok mu lan burada? Hepsi zip. Ha. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. sekiz tane görevi aynı anda yürütebilirsiniz. Ya koyabilirsiniz. Yani birinci slota, ikinci slot, üçüncü slot, dördüncü slot, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Sonra bunları da, eee, şuraya atıyorsunuz. G T A San Andreas User File diye buraya koymuşum diyorum beş, altı, yedi diye. biri indiriyorum burada bir falan öyle gidiyor. Ne oyunda nasıl, nasıl oyunda oynayabileceğinizi anlatacağım. Nasıl açacağınızı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu, oyunumuza girdik. Start Game diyorsunuz. New Game diyorsunuz. Buradan Design Your Own Mission. Buna basıyorsunuz. Ve giriyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar girdik oyuna. Y tuşuna basıyorsunuz. Buradan menü geliyor. Mission menüye basıyorsunuz. Fluid Mission'e gidiyorsunuz. Buradan arkadaşlar istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben yanlışlıkla boşluğu seçtim. Fluid Mission. Buradan istediğinize, geçen gün banka soygunu onu yapmıştım. Ee, puzzle falan. O Grove Street falan hepsi var. Bak mesela Legend Puzzle'a gidiyorum. Gördüğünüz gibi girdi. Ha, bazen, e, bir dakika.
Bir dakika bir saniye. Ee, başka bir görev gittim. Ha. Mesela böyle görevlerde böyle bir ekran çıkarsa mod çalışmıyor değil. Mod çalışıyor arkadaşlar. Sadece Y'ye basıyorsunuz, Mission'a basıyorsunuz, Play Mission diyorsunuz. Eğer böyle bir durumda kalırsanız. Bazılarında öyle. Play Mission diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde de açılıyor arkadaşlar. Eğer böyle durumla karşılaşırsanız otomatik olarak açılmazsa görev. Arkadaşlar umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Nasıl bu oyunları, bu nasıl görevleri yaptığımı öğrenmişsiniz. Ee, daha fazla San Andreas videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.